Bir şey daha anlatayım burada. Bakan itiraz etmiş. Ya demiş, ben et fiyatlarını böyle olacak dedim, kabul etmediniz demiş. Dün bir gazeteden, belki siz de,
Evet.
diyor ki ben et fiyatlarını otuz iki otuz dört lira olsun dedim ama ne yazık ki yapmadınız. Olmadı. İtiraz ediyorum demiş. Ben de itiraz ediyorum zaten. Süt fiyatlarını bir nokta on beş kuruş belirledim diyor. Şu anda seksen doksan kuruş, yine uymadınız ne yazık ki diyor. Ve söylediği, yapmalarını istediği şeylerin yapılmadığı için de kızıyor. E Sayın Bakan, bir kasap dükkanı siz açın da görelim. Sayın Bakan, iki hayvan damınızda siz yetiştirin de görelim bunun maliyetini. Şu anda sağımlık hayvanlar, süt hayvanları kesiliyor. Bizim asıl et sorunumuzu çözecek olan sağımlık hayvanlar kesiliyor. Bakın bir örnek vereyim. Sene iki bin yedi, iki bin sekiz kuraklık var. Süt fiyatları yerle bir oldu. O zaman tam bir milyonun üzerinde süt hayvanı kesildi. Neredeydi bu bakanlar? Hem de o zaman bir veteriner bakanımız vardı. Neredeydi bunlar? Yine bu yıl içerisinde ciddi anlamda şu anda sağım hayvanı, bakın sağım hayvanı kesiliyor. Çünkü süt fiyatları artık işletmeyi kurtarmıyor. Kısaca bir on üç yıllık hikayeden de bahsetmek isterim size. Bakın iki bin dokuz yılında başladılar, karar çıkardılar, e, ithalat kararı çıkardılar.
Çok kısa. Hı hı. Vaktimiz de reklama gideceğiz birazdan. Hı hı.
iki bin ondan bugüne kadar, iki bin ondan, iki bin ondan bugüne kadar bakın tam dört milyon canlı hayvan ithal ettiler. Tam dört milyon canlı hayvan ithal ettiler.
Hı hı.
Tam üç yüz bin ton karkas et ithal ettiler. Toplam dört milyar dolar para verdiler.
Şimdi bu karkas ette tabii gıda güvenliğinden de bahsedebiliyor muyuz? Orada, eee, hani dediniz işte, eee, iyi bir et olmuyor mu anlamına mı geliyor yani hani fiyatı da daha du- düşük.
Şunu söylemeye çalıştım orada. Şimdi kıyma, sakatattan da kıyma yaparsınız.
Hı hı.
Ciğerden de yapabilirsiniz. Kelleden aldığınız etten de yaparsanız o maliyeti düşürür. Orada gerçek bir karkastan bahsettim. Bu karkastan elde edilen etle siz kıymayı elde ettiğinizde otuz iki liraya kıymayı satma şansınızın olmayacağını söyledim. Yani sakatat etinin girmediği, kelle, ayak, işte ciğer veya diğer artık etlerin girmediği temiz bir sadece karkastan elde edilmiş e, kıyma üzerinden bunu söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şunu söylemek isterim, çok önemli.
Buyurun.
İstikrar, serbest piyasa. İstikrar, serbest piyasa. Alın başınıza çalın. İşte serbest piyasa getirdiniz. Biz serbest piyasa artık bitti kamu eliyle. Olmaz. Bakın elimizde ithalat sopası var. Eti bu fiyattan satacaksınız. Bu sizin tükenmişliğinizi gösterir. Bu tarımın tükenmişliğini gösterir. Bu tarımı yönetemediğinizi, sistemi yönetemediğinizi gösterir. Bakana biraz önce komisyonda bunu anlattım. Çok net. Bütün rakamlarla kendilerine her şeyi ispatladım. Söyledikleri her şeyi doğru olmadığını Çok açık bir şekilde ifade ettim.
Peki. Karşılığı ne oldu diye soracağım reklamın ardından.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bakan ne cevap verdi? Elbette izleyicilerimiz de merak ediyor. Sevgili seyirciler, kısa bir aramız var. Tekrar sizlerle olacağız. Devam ediyoruz sevgili seyirciler. C H P Bursa Milletvekili Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Orhan Sarıbal'la et fiyatlarındaki artışı konuşuyoruz. İthal sorunu nasıl çözü-, çözer? E, bu böyle devam eder mi diyeceğiz ve bir de siz demiştiniz ki e, aslında en son bunu söylemek lazım galiba, sorunu üretenler sorunu çözemezler dediniz. E, bu ithal sorunu nereye kadar gider? Yani e, ithalat sorunu bir yerde tıkanacak mı? Bu nereye kadar böyle ithal edilecek?
Şimdi yurt dışında istediğimiz kadar et var. Sorun yok. Mesele eti ithal ederek mi sorunu çözmek, yoksa gerçekten bu ülkenin var olan zenginlikleri üzerinden hayvan sayımızı arttırıp ve insanlarımızın ihtiyacını karşılamakla mı sorunu çözmek gerekir? Tabii biz ikincisinden yanayız. Bu ülkenin bütün varsıllıkları, bütün zenginlikleri, köylüsü, çiftçisi, ailesi, merası, yem potansiyelini kullanarak bu ülkenin hayvan varlığını ve hayvan kalitesini ve hayvan başına kilogram artışını sağlayarak hayvansal sorunumuzu, hayvansal protein sorunumuzu buradan çözmeliyiz. Çünkü bakın iki bin dokuz yılında ithalat kararı aldılar. iki bin on yılından itibaren uygulamaya başladılar. iki nokta iki milyon küçük baş, bir milyon sekiz yüz bin büyük baş olmak üzere dört milyon bugüne kadar canlı hayvan geldi bu ülkeye. üç yüz bin ton karkas et olarak geldi. Ne yazık ki hiçbir sorunu çözmüş değil. Bu ne demektir? Bundan sonraki ithalatla da hayvancılığın sorunu çözülemez. Ama programa baktığımızda hayvancılığa ya da var olan sistemi değiştirmek adına hiçbir şey yok. Hı hı. Yine aynı model, yine büyük çiftçiye destekleme modeli öngörüyor. Yine şirket tarımını öngörüyor. Yine sözleşmeli tarımı öngörüyor. Aile işletmecini lafta söylüyor. Ona dair bir kredilendirme, bir destekleme modeli üretmiyor. Dolayısıyla bu ithalat modeli sürdürülemez. O yüzden de diyoruz ki programdan dolayı, iki bin on altı yılı programından dolayı iki bin yedi iki bin on sekiz orta ve uzun vadeli programda kesinlikle tarıma dönük hiçbir şey yok. Tarım çok açık, hem bitkisel üretim açısından hem hayvansal üretim açısından ithalata indirgenmiş, ithalatla sorunun çözüleceği anlaşılmış. Bu ülkenin çiftçisi ve tüketicisinin yabancı ülkelerin çiftçisini, köylüsünü zengin etmeye dair bir program ortaya çıkmış. Hı hı. Konvansiyonel tarım denen, sözleşmeli tarım denen model Ya da deyim yerindeyse serbest piyasaya çiftçi, köylü, tarım, üretim terk edilmiş. O yüzden de diyoruz ki sorunu üretenler sorunu çözemezler. Bütün planlamamızı, bütün programımızı bunun üzerinden kendilerine anlatıyoruz. Gelin hep birlikte bu işi çözelim diyoruz. Rant ve karın dışında hiçbir şey yok. Mesela bakan şöyle dedi geçen gün bir toplantıda. Ya dedi tarımın sorunlarını çözmemiz için dedi betonlaşmayı durdurmamız lazım. E Sayın Bakan on üç yıldır iktidardasınız. En kıymetli tarım alan, tarım alanlarımıza betonları siz yığdınız. Niye? İnşaat sektörü üzerinden memleketi kalkındırmak istiyorsunuz. İnşaat sektörü üzerinden ülkenin ekonomisini götürmek istiyorsunuz. İnşaat sektörü üzerinden rant ve talan yapıyorsunuz. Siz yaptınız bunu. Sayın Bakan diyor ki dünyada şu kadar ürün var ve yoksulluk var, açlık var. E günaydın. E günaydın. Bu ülkenin bu kadar zenginliği var, toprağı var, suyu var. Yani siz yaptınız da biz elinizden mi tuttuk? Siz çiftçiyi desteklediniz, üretimi arttırdınız, çiftçiye destek verdiniz. De biz hayır vermeyin, bu çiftçinin buna ihtiyacı yok mu dedik. Ne yazık ki o yüzden diyoruz sorunu yaratanlar sorunu çözemezler. Çok basit bir örnek. iki bin altı yılında bir yasa çıkardılar. Dediler ki gayri safi milli hasılanın en az yüzde biri kadar tarıma destek vereceğiz. Sene iki bin altı. iki bin yediden itibaren uygulamaya başladılar. iki bin on beşin sonuna kadar sekiz yıldır uyguluyorlar. Çiftçiye verdikleri yetmiş beş milyar T L. Oysa vermeleri gereken yüz otuz milyar T L. Tam çiftçiye kırk beş milyar borçları var. elli milyar borçları var çiftçiye. Yani hiçbir şeyi doğru söylemiyorlar. Hiçbir şeyi aslına uygun yapmıyorlar.
Peki sorunu üretenler sorunu çözemezler diyorsunuz. Siz bu sorunları dile getirdiğinizde e, ne gibi öneriler geliyor size ya da yanıtlar ne oluyor?
Onlar aynen şunu söylüyorlar. Çok eski yılları örneklemeye çalışıyorlar. Biz de çok güzel o örnekleri veriyoruz. Çok güzel. bin dokuz yüz seksen yılını veriyoruz mesela. Mesela seksen sekiz yılını veriyoruz. doksan yılını veriyoruz. Hatta onların geldiği iki binli yılları veriyoruz. iki bin dokuz yılına kadar, iki bin dokuz yılına kadar bu ülke kırmızı et sorunu yaşamadı. iki bin yediden itibaren bunların uyguladığı yanlış politikalar üzerinden, süt tozu üzerinden bugün bakın normal süte bile ithalat izni vermiş durumdalar.
Hı hı.
O kararı almışlar. Gerektiğinde normal süt bile ithal edecekler. Kaldı ki yabancı ülkeler ortalama altmış dört litre kişi başına süt kullanırken biz ne yazık ki yirmi sekiz litre kullanıyoruz. Bu aynı et için de söyleyebilirim. Et için on on iki kilogram kişi başına yıllık et tüketimimiz var. Kırmızı et tüketimimiz var.
Ne yazık ki en az bizden sonra en az et tüketen Avrupa'nın en yoksul ülkeleri bile kırk kilodan aşağı et tüketmiyorlar.
Ki kırmızı et tüketiminin önemini de yani sağlık açısından aslında hiç anlatmaya gerek bile yok şu anda.
Kesinlikle.
Ne kadar önemli. Ee, evet, bir taraftan tabii size sorular da geliyor. Fındık soruluyor, çay soruluyor. Ee, yine Karadeniz'e geçeceğiz çünkü Artvin'i bir konuşacağız.
Evet.
Ee, Cerattepe'de neler oluyor diyeceğiz. Siz de oradaydınız, gittiniz oraya.
Evet.
Ee, bir fındıkla ilgili kısaca isterseniz çok soruyorlar. Ee, ona bir yanıtlayalım. Ee, ne durumda şu an?
Şimdi bizim seçimden önce temel politikamız vardı. Biz fındığın borsasını bu ülkede yapacağız diye, Karadeniz'de kuracağız demiştik.
Hı hı.
Şu anda fındık iki nokta sekiz milyar dolar bize gelir sağlıyor ama üreticimiz bundan yararlanmıyor. Bu işleyenler yararlanıyor, gönderenler yararlanıyor. Oysa fındığın dünyadaki piyasası yirmi milyar dolar. Yani o yirmi milyar dolarlık fındık piyasasının ne yazık ki sadece iki nokta sekiz milyar dolarını biz kullanıyoruz. Oysa fındığın dünyada en büyük üreticisiyiz. yüzde yetmiş fındık, dünyadaki var olan fındığın yüzde yetmişi bizim ülkemizde yetiştiriliyor ve üretiliyor. O yüzden fındık çok önemli ve çok kıymetlidir. O yirmi sekiz milyar dolardan çok daha büyük oranda pay almamız lazım. O yüzden fındık üreticileri mağdurdur. Bilirim on liraya on iki liraya sattılar kabuklu fındıklarını. Ama ne yazık ki şimdi o sattıkları fındıklar kırk liraya kabuklu, otuz beş liraya kırk liraya kadar alıcı buluyor ama üretici bundan yararlanamıyor. Sorun şu, çiftçi örgütlemek lazım. Bu siyasal iktidarın en büyük yalanlarından bir tanesi de o. Fisko Birliği kapattı, Halkın Birliği'ni kapattı, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne indirgedi. Ne yazık ki Toprak Mahsulleri Ofisi'ni siyasi bir araç olarak kullandılar. O Fisko Birliği ne yazık ki burada Karadenizli dostlarımızla eleştirelim. Ben de üreticiyim, eleştirme hakkım var. Ziraat Odaları üyesiyim, meyve üreticisiyim, sebze üreticisiyim. Zamanında hayvancılık yaptım. Rahatlıkla söyleyebiliyorum. O maalesef o oyun, o oyun Karadeniz'in sonu oldu bu anlamda. Fındıkçıları mağdur etti. Bunu da hani yeri gelmişken bir ürünü yapayım diye, bir gönderme yapayım diye söyleme ihtiyacı durdum.
Peki, e, biz de e, umarız izleyicilerimiz de merak etmiş e, fındıkla ilgili ne düşündüğünüzü, neler olduğunu. E, şimdi tekrar e, madem Karadeniz'deyiz orada kalalım artık.
Evet, kalalım.
Artvin'e bir gidelim. E, Cerattepe, e, halk adeta direnişte orada.
Gidelim. Direniyor, evet, evet.
E, Cerattepe'de polis vatandaşlara biber gazıyla müdahale etti. Neler yaşanıyor orada? Siz e, de gittiniz orada bulundunuz.
Evet, evet.
E, şimdi sorun bir maden, e, maden çıkarılması için e, yetkililer, e, o inşaat firması, asker, polis eşliğinde zırhlı araçlarla bölgeye geldi ve e, Artvin halkı da sokağa döküldü. Görüntülerimiz de var. E, buyurun siz anlatın isterseniz e, şu an neler oluyor?
Teşekkür ederim. Elif Hanım, burada mesele tam da şudur. Mevcut siyasal parti, siyasal iktidar nerede rant, nerede par, para, nerede kar varsa Oranın insanına, doğasına, toprağına, ağacına bakmadan katlediyor ve yok ediyor. Yani para ve kar hırsı nedeniyle hiçbir şeyi tanımıyor.
Hı hı.
Orada hani e, o Anadolu insanının, Karadeniz insanının direnişini de gördünüz, biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi orada iki tane temel sorun var. Bir tanesi Yeşil Yol Projesi, bir tanesi Cerattepe. Cerattepe'deki temel mesele siyanürle altın arama. Altın, bor, bakır ama asıl hedef altın arama. Bakın bir ton toprak çıkaracaksınız, bir gram elde altın elde ediyorsunuz. Bir ton toprak, bir gram altın. Ve o bir gram altın için siyanür kullanacaksınız. Siyanür demek kanser demek. Siyanür demek o bölgedeki coğrafyanın zehirlenmesi demek. Sularının zehirlenmesi demek. Ormanının zehirlenmesi demek. Bir defa birincisi bu. Bunu görmek zorundayız. Bu siyasal iktidar vahşidir. Bu siyasal iktidar, iktidar katledicidir. Bu siyasal iktidar ne yazık ki ovamızı, tarlamızı, bağımızı, bahçemizi, dağımızı kar ve para için talan ediyor. Yerli işbirlikçilerine satıyor. Oradaki direnç bu. Karadenizli neye direniyor? Karadenizli bir. Binlerce yıllık doğasına direniyor. Karadenizli iki. Onlarca yıllık kuşaklarının kültürüne direniyor. Karadenizli orada suyuna, ağacına, yeşiline direniyor. Karadenizli orada hayatı için direniyor.
Evet, Havva Ana'yı tanıdık örneğin.
Mesele tam da budur.
Ee,
Havva Ana olduğu gibi. Bakın ironidir, onu anlatmam gerek. Bu bölge daha önce Maden Teknik Arama tarafından devlete bağlı, M T A tarafından maden araması için gelinmiş, rapor edilmiş bir yer. O raporda altın var denilmiş, küçük bir çalışma yapılmış ama o çalışma yapıldığında görülmüş ki öyle bir kayma bölgesi ki, öyle bir heyelan bölgesi ki eğer ağaçlar kesilirse, eğer toprak çıplak, çıplak hale getirilirse, yani otu, ağacı, bitkisi kaldırılırsa orada öyle bir heyelan olur ki Artvin diye bir yer kalmaz. Artvin diye bir yer kalmaz. Aynı M T A'nın o raporu veren elemanları.
ki Artvin yapı olarak da ilginçtir, değil mi?
Evet, tabii tamamen eğimli, aşırı eğimli ve tabii en kıymetli orman ağaçlarının olduğu, en kıymetli ağaçların olduğu bir yer.
Evet.
İroni şu, o M T A'nın mühendisi devlette çalışırken bu raporu veriyor, raporu veriyor. Devletten ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra Artvin'den bir de kayınbaba buluyor kendisine. Oradan, o bölgeden Kayınbabasına o bölgeyi satın aldırıyor. Orada maden çıkarılması için düğmeye şartele basılıyor. Tabii onlarca yıldır süren bir mücadele bu.
Raporu.
Karadenizliler orada hiçbir siyasi partiye bakılmaksızın bütün, bütün, bütün Artvin halkı, Karadeniz halkı mücadele ediyor. Ne yazık ki önce burada altın var ama çıkarılması demek Karadeniz'in katliamı demektir. Artvin'in yok olması, yok olması adını taşır diyen mühendis, hani ben de bir mühendisim, hani bunu utanarak da söylüyorum. Gerçekten yani mühendislerin çünkü bir tek görevi vardır. Bilimden ve teknikten aldıkları gücü halkın yararına kullanmak, toplumun yararına kullanmak gibi bir yeminleri vardır, bir namus borçları vardır.
Hı hı.
Ama biz biliyoruz ki Anadolu coğrafyası hainlerini her zaman çıkarmıştır. Aynı ormanın baltaya dediği gibi.
Halkı, halk ne diyor? Ee, siz orada halkla iç içeydiniz.
Şunu söyleyeyim, orman baltaya diyor ki, balta, balta sen beni kesemezsin ama ne yazık ki sapın benden. Evet, ne diyor halk? Halk ben diyor burada aç kalmaya razıyım ama burası benim diyor. Halk diyor ki ben burada binlerce yılımı geçirdim. Annemin babamın hayatı burada geçti. Ben buradayım, burası benim nefes yerim. Yazın buradayım, kışın buradayım diyor. Ve sadece Artvin halkı değil, Anadolu halkı, Türkiye'nin bütün halkı yazın Karadeniz'in o dağlarına çıkıp Sümenası'na, Manastır'ına, o dağlara çıkıp oralarda nefes alıyor. Yaylalarda yaşamını sürdürüyor. Tam da böyle bakıyor. Onlar için bir hayat. Bu adamlar anlamadılar bunu. Onların Karadenizlerin hayatıyla oynuyorlar.
Evet, Uğur Bayraktutan e, oradaydı ve anlatmıştı.
Altın uğruna.
E, İçişleri Bakanı Efkan Ala'yı ikna edemedik dedi. E,